Evet, pusulayla, pusula severlerle diyelim hatta, tek tek nasıl yapılır. Çubukları kaldırdık. Şu şekilde yönümüzü aldık. Şimdi bakın. Bir vurdu, kaldırdı, kendini attı. Bu bana su işareti, altın işareti. Şimdi ben bunun üstüne doğru gidiyorum. Üstüne doğru gidiyorum. Şurada bana metali verdi ve metali değersiz dedi. Şimdi bir de bunu makinayla test edelim. Evet. Makinayla da sesi duydunuz.
Güzel ses veriyor.
Pusula evet güzel ses veriyor. Fark etmez. Pusula değersiz diyor. Makina değerli diyor. Şurayı bir alalım. Evet. Tek tekçilerin işi kolaylaşsın. Makina elbette ki buna ne verecek? Değerli verecek. Şimdi bakın. Bu şekilde. Bir de pusulayı elimize alalım. Evet, pusula makinenin önünde gerçekten işini kolaylaştırıyor. Bakın. Bu şekilde değersiz olarak attı. Oysa ki bu folyo bütün makinaların çok değerli sesidir.
Kolaşır.
İster bu yüzeysel olsun, isterse 5 metre olsun. Vereceği makinede değerli. Pusulayla baktıysanız, teyit ettiyseniz tamamen değersiz. Evet, saygılar, iyi günler.